Herkesin doğru sandığı ama şok eden yanlışlar. Şimdi duyacakların, bugüne kadar bildiklerini sorgulatacak. Hazır mısın? Yanlış. Öldükten sonra saç ve tırnak uzar. Doğru. Uzamaz. Deri kuruyup çekildiği için uzamış gibi görünür. Yanlış. Deve kuşları korkunca kafasını kuma gömer. Doğru. Böyle bir şey hiç olmadı. Bu tamamen bir efsane. Yanlış. Kan mavi, dışarı çıkınca kırmızı olur. Doğru. Kan her zaman kırmızıdır. Damarlar sadece mavi görünür. Yanlış. İnsan uykuda yutkunamaz. Doğru. Yutkunabilir. Aksi olsaydı uyurken boğulmamız gerekirdi. Yanlış. Parmak çıtlatmak eklem kireçlenmesi yapar. Doğru. Bilimsel olarak kanıtlanmış bir zararı yoktur. Yanlış. Gözlerimiz dünyayı fotoğraf gibi görür. Doğru. Beyin gördüğümüzün çoğunu kendisi tamamlar. Yanlış. Bayılan kişinin yüzüne kolonya dökülür. Doğru. Bu durum bilinç kaybını uzatabilir. Yanlış. Çok düşünmek saçları beyazlatır. Doğru. Saç beyazlaması genetik ve hücresel bir süreçtir. En çok hangisine şaşırdın? Doğru sandığın başka yanlışlar varsa yorumlara yaz. Serinin devamı gelsin mi? Yorumlarda belirt. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.